Hertel'den Akademi kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bir e, uygulamayı tanıtacağım. E, bu uygulamada YouTube kanalı olanlar bu uygulamadan para kazanabiliyorlar. YouTube kanalınız yoksa bile yirmi abone yaparak e, kanal oluşturabiliyorsunuz. Hemen e, izlenme sayısı, abone sayısı e, sadece yirmi ile sınır. E, en az yirmi olacak. E, dolayısıyla kendiniz de bir kanal kurarak bu uygulamanın gelirinden faydalanabiliyorsunuz. Peki nasıl oluyor? Onu görelim. Önce tavsiye kısmından bir bahsedeyim size. Şimdi burada Gleev token'ı, aslında Gleev token'ı fakat JoyStream M E X C borsasında listeli JoyStream token'ı veriyor. Bunu şu şekilde yapıyorsunuz. YouTube kanalınızı buraya bağlıyorsunuz. Buradaki izlemelere ve tavsiyelere göre para kazanabiliyorsunuz. En düşük tavsiye daha düşük eforla üretim yapılan, yine kanal destekçilerinden oluşan büyümeye göre artı bir dolar veriyor yönlendirme başına. Gümüş olursa bunları kendileri ayarlıyorlar tabi. Orijinal kaliteli içerik olursa, işte video için yüksek görünüme oranı bulunursa artı yirmi beş dolar veriyorlar. Altın olursa elli dolar arkadaşlar. Harika içerikler. Yorum bölümünde aktif olan geniş hayran kitlesi olursa veya üst düzey profesyonel e, kaliteli YouTube kanalları olursa da artı yüz dolar veriyorlar. Çok basit. Gleev'i kaydoluyorsunuz. Görev kanalına, Gleev kanalına geliyorsunuz. Yönlendirme bağlantınızı alıyorsunuz. Ben şu anda yönlendirme bağlantısı var benim. Şu benim için geçerli olan, bunu alıyoruz. Şu anda da iki arkadaşımız yönlendirmeyle girmiş, doğrulanmamış. kırk sekiz saat içerisinde doğrulanıyor. Peki nasıl oluyor? Siz e, isterseniz şuradan video yüklemesi yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şuradan video yüklemesi yapıyorsunuz. Tabii bu yeni bir şey olduğu için biraz e, girim, girmede sıkıntı oluyor. Bir dakika hemen gelsin. <clears throat> Tekrar gireyim ben. Evet, tekrar girdik. Şimdi arkadaşlar burada benim üç takipçim var. Yeni kendileri YouTube'la senkronize oluyorlar. YouTube'dan bu konuda izin almışlar. Bunda da sıkıntı yok. Burası kendi kanalınız, size Joy ile ilgili verdiği hesap numarası da var. Buraya para yatıyor. Daha sonra referans programı, işte partner programı var. YouTube partner programımız da var. Bu şekilde yükleme yapıyorsunuz. İsterseniz iki tane ben yükledim. Hemen şuradan oluyor arkadaşlar. Ha, buradan da kanalınızı bağlıyorsunuz. YouTube kanalınızı bağlayın ve ödeme alın diyor. YouTube kanalını kontrol et. Bakın ben burada şu anda var, e, bağladım ya. Doğrulanma bekleniyor. kırk sekiz saat içerisinde inceliyorlar ve burada sizlere e, Hemen programı başlatmış oluyorlar. Bir de şuradan e, video yükleme var arkadaşlar. Onu göstereceğim. Şuraya geliyoruz. E, takılıyor şu anda. Tekrar açalım. Bu şekilde çok yüklenme olduğu için takılmalar olabiliyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Aynı zamanda N F T e, yaparak da N F T yani videoyu N F T şekline çevirerek de satış yapabiliyorsunuz. E, şu anda öne çıkanlar da var. Bakın e, birçok kanal şu anda kendisi yükleme yapmış ve para kazanıyor. yüz dolar e, ve benzeri e, rakamlarda ödemeler alanlar var arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. En çok satan kanallar burada listesi var burada. Türk kanalı çok yok gibi. Evet, şimdi gelelim yükleme işine. Tekrar demin stüdyoya git diyor. Stüdyoya geldik. İşte buradan çok basit bir şekilde video yüklemesi yapabiliyorsunuz. Hemen şuraya basıp e, ister YouTube kanalınızdaki videodan bir iki tane yükleyin buraya. İsterseniz hiçbir şey yüklemeden senkronize ederek de para kazanabiliyorsunuz. Senkronize et dediğinizde yaklaşık bir iki saat içerisinde YouTube kanallarınızda, kanalınızdaki videonun tamamını yükleyebiliyor arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şu anda benim yüklenmiş kanallarım bunlar. Evet, e, bu şekilde para kazanabilirsiniz. YouTube kanallarınızın yirmi aboneden az ise buradaki yorumlara e, kanalınızı ekleyin arkadaşlar. YouTube kanalınızı bu yorumlardan herkes e, üye olarak da e, destek olmuş olalım, birbirimize üye olarak destek olalım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.